Sitemim kendime, üstüne alınma, pişmanları oynarım. Emsali olmadı çektiğim acının, çektikçe seni yanarım. Güç sandım arkanda bırakıp gitmeyi, şimdi yalnız kalanım. Suç sandım belki de öyle çok sevmeyi, nasıl başa sararım? Çarelermiş, umutlarmış, hep yol varmış, yalan dualarmış, adaklarmış, hiçbiri tutmadı gelmedin aman. Küstüm ben kendimle, affedemem asla gençliğimde yaptığım hataları. Bir anlık öfkeyle nasıl bırakırım seni, pişmanlık bu kadar acı olmamalı. Küstüm ben kendimle, affedemem asla, haram zehir oldu hep yıllarım. Bir şansın daha var, sil baştan deseler, ben akıllanmam, yine aynısını yaparım.
Burak seninle ancak gönlünü eğlendirir tatlım. O da sadece 3 gün. Gerisine ne ben izin veririm ne de ailesi. Bunu o küçük beynine iyice yerleştir.
Sitemim kendime, üstüne alınma, pişmanları oynarım. Faydası olmadı içtiğim şarabın, içtikçe daha yanarım. Dostluklarmış, vefa varmış, soranım yok ki yalan. Ölüp kalsam duyan olmaz, İyice bitap düştüm vurdu zaman. Küstüm ben kendimle, affedemem asla gençliğimde yaptığım hataları. Bir anlık öfkeyle nasıl bırakırım seni, pişmanlık bu kadar acı olmamalı. Küstüm ben kendimle, affedemem asla, haram zehir oldu hep yıllarım. Bir şansın daha var, sil baştan.
Kanka.
Ne haber? Kolay gelsin.
Sağ ol.
Ne haber Burak? Nasıl gidiyor?
İyidir.
Gel gel, çay demledim yeni. Taze. Hadi içelim.
Olur.
Otursana.
Aslı nerede?
Evde.
Ben geleceğim diye buraya gelmedi sanırım.
Evet öyle oldu. Aslı çok üzgün Burak.
Neden? Ben Aslı'yı üzecek bir şey yapmadım ki.
Burak. Aslı'nın olanlardan haberi var.
Ya çıldıracağım. Neden bahsediyorsun? Neden haberi var?
Çağla'yla buluşmanızdan bahsediyorum. Aslı'nın telefonuna onunla samimi çekilmiş fotoğraflarınız geldi.
Ne? Çağla beni oyuna getirdi. Kahretsin. Ben bunu nasıl düşünemedim ya?
Ne oluyor?
Ya bak, o fotoğraflar nasıl bilmiyorum ama benim o gece Çağla'yla aramda bir şey olmadı. Son kez konuşup ayrılalım diye beni yemeğe davet etti. Sonra da sarhoş olup... Çağla yeter. İçip durma şunu bak, sarhoş olacaksın.
Bak sen. Nasıl da düşünüyormuş arkadaşını.
Ben gidiyorum.
Aa dur. <laughs> Ben şimdiden oldum. Öyle birden ayağa kalkınca.
Sarhoş değildi. Sırf benimle daha samimi görüntülenebilmek için bunu yaptı.
Tamam. Diyelim ki oyuna geldin. O zaman niye Aslı'ya yalan söyledin?
O an Aslı'yla aramızda daha fazla gerginlik olsun istemedim. Ama daha sonradan yalan söylediğim için çok huzursuz oldum. Gerçeği ona söyleyecektim. Aradım ama ulaşamadım. Volkanlarda olduğunu öğrenince de deliye döndüm. Anlıyor musunuz? Deliye döndüm.
Haklı. Ben olsam ben de deliye dönerdim ya.
Erdem şurada ciddi bir şey konuşuyoruz. Bir dakika araya girmez misin? Karışma.
Ne demek karışma ya? Ya zaten bak ne diyor? Çağla oyuna getirmiş. Bir de siz anlamadan dinlemeden üstüne gidiyorsunuz ya.
Ben gidiyorum.
Nereye kanka?
Çağla'ya. Ona bu yaptıklarını ödeteceğim.
Burak sakın. Sakın gitme. Yani ne değişecek ki? Yaptıklarını inkar edecek tabii ki. Bırak kazandığını düşünsün. Ayrıldığınızı sansın. Hem böylece o şeytani planlarına bir süre ara verir. Siz de biraz huzur bulursunuz. Ayrıca şu anda en önemli olan şey Aslı'nın sana inanması. O fotoğrafları görünce o kadar üzüldü, harap oldu ki.
Çok haklı.
Peki bana inat olsun diye mi volkanlarda kaldı?
Saçmalama. Tabii ki hayır. Ben telefonumu evde unutmuşum. Beni aramış aramış ulaşamamış. Benim onu aramamı beklerken de çok ağlamış. Ağlamaktan yorgun düşüp orada uyuyakalmış. İşte tüm olanlar bundan ibaret. Hadi otur.
Of Aslı, of.
Tebrikler. Bu yaz sonu evleniyor musunuz?
Dalga geçiyorsun ama ben şimdiye kadar söylediğim her şeyi yaptım Volkan'cığım.
Hadi bakalım. Beni yine apar topar çağırdığına göre senin aklından bir şeyler geçiyor galiba.
Evet. Amcanın rahatsızlığını nasıl en iyi kullanırız onu düşünüyordum.
Amcamın kullanılacak kadar önemli bir rahatsızlığı yok Çağla.
Efendim? Ne yarışması? Evet. Finalist mi oldum? Siz ciddi misiniz?
Gonca neden bunu yaptın?
Aslı bana kızma. Ama Burak'ı dinlemen gerekiyor.
Bana neden böyle davrandığını biliyorum. Gonca bana her şeyi anlattı. Bunu anlatması için ben zorladım. Ortada büyük bir yanlış anlama var Aslı. Ben seni üzecek, kıracak hiçbir şey yapmadım.
Yaptın Burak. O yüzden daha fazla konuşmamıza gerek yok. Sana Çağla'yla mutluluklar dilerim.
Aslı. Bak hiçbir şey göründüğü gibi değil. Bana inan.
Peki bu nasıl görünüyor Burak? Ha?
Çağla bana tuzak kurdu. Nasıl göründüğünü ben de biliyorum. Ama inan ben bir şey yapmadım.
Artık bana açıklama yapmak zorunda değilsin Burak.
Aslı gitme. Aslı.
Keşke seni hiç tanımasaydım. Senin yüzünden işitmediğim laf kalmadı. Gururumu, haysiyetimi ayaklarımın altına aldım. Hayatım boyunca kendimi hiç bu kadar aciz hissetmemiştim. O beni aşağılarken bile sustum. Neden? Neden biliyor musun? Çünkü onun sana ait olduğunu bildiğim için kendimi suçlu hissettim. Fotoğraflarda da yanılmadığımı gördüm. Yeter artık Burak. Şu dakikadan sonra hiç kimse benden susmamı beklemesin.
Ben de susmanı istemiyorum zaten. Ama yine de beni bir kere dinle. Ben sana o yemeği söyleyecektim. Bunun için Goncalara geldim. Yoktun. Volkanlarda kaldığını öğrendim. Daha sonra oraya geldim. Uyumuştun. Anlıyor musun şimdi beni? Bak. Çağla gitgide çok kötü olmaya başladı. O akşam özellikle sarhoş numarası yapmış. Onu düşerken tuttum sadece. Başka hiçbir şey yapmadım. Bana bak Aslı. Bana bak. Seni ne kadar sevdiğimi görmüyor musun? Niye sana bu kadar yalvarayım? Lütfen artık benim sevgime inan. Biz birbirimize güvenirsek eğer herkesle başa çıkabiliriz. Yoksa bu aşka yazık olacak.
Beğendin mi aşkım?
Burak çok güzel. Tıpkı hayalimdeki gibi. Sen nereden biliyorsun?
Ben seninle ilgili her şeyi bilirim. Hadi gel. Hadi gel.
Her şey çok güzel. Tıpkı rüya gibi.
İşte bunu yapmak, ilişkimizi rüyaya çevirmek bizim elimizde. Kabusa dönüştürmeyin. Ben her şeyi göze aldım Aslı. Biz kötü bir şey yapmıyoruz. Yarından itibaren de eve dönüyorsun.
Ama
Aslı, ben her şeyi halledeceğim. Aileme her şeyi anlatmaya hazırım. Konuşacağım. Seni anlatacağım. Seni ne kadar çok sevdiğimi anlayacaklardır.
ya anlamazlarsa? Burak, lütfen. Annem orada.
Ah Aslı, seni hiç mi düşünmüyorum sanıyorsun? Bunca zaman bu kadar saçma sapan şeylere katlanmam sadece sana olan sevgimden. Senin de annenin de üzülmesine asla izin vermem. Ben seninle bir yola çıktım. Ve önüme ne kadar engel çıkarsa çıksın seninle yürümeye devam edeceğim. Peki sen? Benimle birlikte bedeli ne olursa olsun yürümeye hazır mısın?
Hazırım Burak.
Çok mutlu olacağız.
Ama biraz zamana ihtiyacımız var. Aşkım, sen ailene söylediğinde ilk tepki gösterecekleri insan annem olacak. O yüzden biraz sabretmemiz lazım. Onun ilk benden duymasını istiyorum. Hem ailem beni istemeyecek. Hele ki senin için akıllarında başka biri varken. Annemin kırılmasını istemiyorum. O yüzden her şeye hazırlıklı olmalıyız.
Bunların hepsi zamanla düzelecek. Sana olan aşkımı herkes anlayacak. Ve eminim ki ailem seni tanıdıkça çok sevecek.
Tabii başka bir şey de var. Babam daha yeni bir rahatsızlık atlattı. Biraz bekleyelim, iyi olduğundan emin olalım. Ben babana bir şey oldu diye o kadar çok korktum ki.
İşte ben senin bu hassas, düşünceli kalbine aşığım. Tamam. Sen nasıl istersen öyle olsun canım. Biraz daha bekleyelim.
Ya Çağla sen ne finalist olmasından bahsediyorsun? Ne yaptığını sanıyorsun? Biz seninle böyle mi anlaştık? En başından sana güvenmemeliydim.
Ya Volkan bir dinler misin? Ya ben o gün oraya gittiğimde ajansta dosyaları karıştırırken yakalandım. Ben de ne yapayım, mecburen yarışmaya katılmak istiyorum dedim. Ne yapayım, başka çarem yoktu.
Keşke başından böyle bir işe kalkışmasaydık.
Ya tamam. Tamam. Bir sakin olur musun?
Ya sen nasıl bir işin içinde olduğumuzun farkında mısın?
Ama abarttın. Ne olabilir ki?
Ya dua et, Aslı'nın tasarımı birinci olmasın.
Aman gördüm, saçma sapan bir şeydi. Birinci olma ihtimali yok yani.
Ben senin gibi düşünmüyorum. Eğer o tasarım birinci olursa yaptığım büyük hırsızlık olur.
Yaptığımız.
Ben senden asla böyle bir şey istemedim.
Tamam. Tamam, sakin ol ve bana bırak. Tamam mı? Merak etme. Seni mutlu edecek bir fikrim var.
Senin kollarında kendimi o kadar güvende, o kadar huzurlu hissediyorum ki.
İşte bu beni çok mutlu ediyor. Kollarımda olman, kendini benim yanımda güvende hissetmen.
Akşam eve dönüyorsun değil mi aşkım?
Döneceğim. Ama birkaç gün sonra.
Neden?
Çünkü Gonca'ya yardım etmem lazım. Bana ihtiyacı var.
Ama ben seni çok özlüyorum. Ben seninle aynı evde yaşamaya çok alışmışım. Sen böyle dışarılarda kalınca ben de eve girmek istemiyorum.
Sen beni özlüyor musun?
Tabii ki de özlüyorum. Sen beni özlemiyorsun galiba.
Özlüyorum. Özlemez olur muyum hiç? Ama pastane açılışı var. Gonca'ya destek olmam lazım orada.
Peki. O zaman artık gündüzleri ben de orada olacağım.
Oldu. Bekçiliğe mi başlayacaksın?
Kankama yardım edeceğim ya. Allah Allah, yasak mı?
<laughs> Çok tatlısın.
Aslı, Gonca'ya da artık kızgın değilsindir herhalde. Bir şey söylemezsin değil mi?
Kusura bakma. Neden söylemeyecekmişim?
Ya kızcağız ne yapsın ama? Senin inadını kıramayacağı için mecbur kaldı.
Gonca'ya çok teşekkür edeceğim. İyi ki beni oraya götürdü.
İyi ki.
Her şey için çok teşekkür ederim. Yani çok kötü başlayan günün bu kadar güzel biteceğini hayal bile edemezdim ben.
Ben de. Daha güzel günler bizi bekliyor.
İyi geceler.
İyi geceler.
Selam.
Selam.
Amcam nasıl oldu?
Daha iyi. Dinleniyor.
Sevindim. Ha bu arada Aslı nasıl? Görüşebildiniz mi?
Yo. Bir süredir evde değil. O yüzden görmedim hiç.
İyi. Kendim arasam daha iyi olacak. Hem belki bir şeyler yaparız. Biraz özledim de.
Burak.
Efendim amca.
Ben işin başına geçtim.
Abim nasıl? İşe gelmeyecekmiş herhalde.
Evet. Annem onu sıkı bir tedaviye soktu.
İyi yapmış. Biz de elimizden geldiğince abimi strese sokmamaya çalışacağız. Burada en büyük görev sana düşüyor Burak.
Biliyorum amca. Merak etme sen.
Ben çıkıyorum şimdi. Sonra yine konuşuruz, olur mu?
Tamam. Görüşürüz. Efendim.
Alo Burak. Ben yarışmaya katılmıştım ya. Finale kalmışım.
Çok sevindim canım.
Sesin sevinmiş gibi gelmedi ama. Bir şey mi oldu?
Kesinlikle ne olursa olsun Volkan'la görüşmeni istemiyorum artık Aslı. Ararsa da açmayacaksın.
Burak ne oluyor?
Bir şey sorma. Ama buraya kadar. Şimdi Volkan'ın yanına gidiyorum. Ona her şeyi anlatacağım. İlişkimizi bilecek, ona göre konuşup davranacak.
Burak sakın, sakın hiç kimseye hiçbir şey söyleme. Ya ben anneme anlatana kadar sabret. Annemin benden duymasını istiyorum. Burak lütfen. Bana söz ver. Hiç kimseye hiçbir şey anlatmayacaksın, tamam mı?
Tamam. Ama sen de bana söz vereceksin. Volkan'la bir daha kesinlikle görüşmek yok.
Burak abartıyorsun.
Aslı!
Tamam, söz.
Sen pastanedesin değil mi? Birkaç işim var. Halledip yanına geleceğim.
Tamam.
Aslı. Bu arada gerçekten çok sevindim canım. Tekrar tebrik ederim.
Sağ ol. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Senin duvarların kadar benim kanatlarım var. Dik yokuşların kadar su kaydıraklarım var. Çilek kokan hayal.